Süleyman. Abla dikkat et gel abla.
Abla uzaklaşmayın.
Yok, eşime anahtarı verdim, arabayı çeksin. Bizim araba orada. Nereye gitti ki bu? Süleyman?
Abi isterseniz çok yakında durmayın. Patlarsa sıçrama riski var. Dikkat edin. Anne itfaiyeyi arasanıza. İtfaiyeyi arayın. Otomatik gelmez. Polis ambulans gelir kazalara. Ekstra ararsan gelir.
İtfaiye gelmesi lazım ya.
Şu an gelmez kimse aramadıysa.
Tabii. Ay bu arabayı çeksin. Bir şey olacak şimdi. Şirketin arabası.
Oğlum vallahi yanmıyor lan, kaç lan.
Bek ben siperdeyim. Sen kafanı koru orada yeter.
Ha. 3 kilo lan ısınır.
O kocaman bir şey var, araç var önümüzde.
İtfaiye niye gelmiyor ya?
Patlasana eğiliveririz. Beton var orada.
Oğlum vallahi patlayacak lan.
Evet, doğru söylüyor.
Oğlum.
Geride kalın yani, çok hızlı gelir.
Vallahi patlarsa bak bizi sinir burada, ben sana söyleyeyim lan.
Süleyman ne almadı bu arabayı ya?
Şarapnel değil de benzin gelirse sıkıntı.
Muhtemelen patlayınca da saçılacak.
Tabii canım.
Yanacak her yer.
Yanıyor mu hala?
Yanıyor tabii, alev alev yanıyor. Çoğaldı, daha da çoğaldı. İlk o yangın tüpüyle gelen yangın tüpü bozuk olmasaydı yanmazdı şimdiye.
Çıtır yanık.
Yangın tüpü çalışmadı değil mi?
Çalışmadı. Bozuk tüp getirdi.
O var ya şey neydi? Petrol ya.
Süleyman şu arabayı niye almadı?
Ben çekiyorum anne video.
Yok, bir tanecik fotoğraf alacak.
Atacağım ben sana.
Ablana at. Merak etme. Keşke ya şey. Çiğne geç.
Oğlum vallahi yanıyor
Araba
Şey şöyle bir geri
lan.
boşsa.
yaptığından şu ara sokaktan kaçırabilirdin arabayı.
Yok, bu taraftan gitsin.
He, o da olur.
Alo.
Sabah oradan çıkıyor, işe gidiyor.
Aç aç aç.
Hakikat yani yok mu abi?
Öbür arabayı aldı. Misafirimizin arabası var orada. Onu aldı biraz ileri.
Onu aldı.
Oğlum o tüp yetmez lan orada.
Bu. Ay çok şükür.
Oğlum yanıyor vallahi acayip ya. Ay o tüp kurtarmaz ay oğlum.